Merhaba. Çok arayı açmadan yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Dedim ki ben bu çalışırken sürekli bana şey söylüyorsunuz. Ya biz de çalışıyoruz gün içerisinde, çalışma vlogları tarzı vloglar gelebilir mi? Bu bizi daha çok hani motive ediyor. Gün içerisinde yapmış olduğumuz şeyleri de görmek istiyoruz. Hani bunu rapor halinde tamam söylüyorsunuz ama bunu biz görsel olarak da video şeklinde görmek istiyoruz şeklinde. Birden fazla mesajla karşılaştım. O yüzden dedim ki zaten çalışmaya başlamıştım ama sonra da e, karar verdim. Hazır ben çalışmaya başlamışken sizi de videoyu açayım, birlikte çalışmış olalım diye. Öncelikle bugün neler planladım ondan bahsedeyim. Bugün biraz daha erken kalktım. Dışarıda işlerim vardı, onları hallettim. Ondan sonra şu an saat on iki buçuk, işte kahvaltı yaptım, planımı yaptım, çalışmaya oturdum. Ee, üniversitenin sayfasında paylaşılması gereken iki tane haber vardı. Onu paylaşımını gerçekleştirdim. Buna ek olarak Instagram sayfasında yine üniversitenin, hani şimdilik e, yönetim sağlıyorum, paylaşım yapılması gerekiyordu. Onların içeriklerini planladım. Ve bugün İngilizceden kırk kelime ezberi yapacağım. Önceden ezberlediğim kelimeleri tekrar edeceğim. Çünkü dün ve evvelki gün, yani ayın on biri ve onunda e, herhangi bir kelime ezberi yapamadım. Bunun sebebi de üniversitede olmam gerekiyordu. Pardon. Evet, üniversitede olmam gerekiyordu. Hal böyle olunca kelime ezberine vaktim kalmadı. O yüzden bugün İngilizceden kırk kelime ezberleyeceğim. Normalde üç metin çevirisi yapıyorken bugün beş metin çevirisinde bulunacağım. Gümrük Birliği ile ilgili üçüncü bölümünü yazıyordum tezimin. üçüncü bölümüyle ilgili okumaları yaptım, notlarımı aldım. Onu yazacağım. Şu an aslında ona başlamıştım. Ee, buna ek olarak Instagram üzerinden size söz verdiğim üzere bugün ezberlemiş olduğum, ezberleyecek olduğum kırk kelimenin paylaşımını yapacağım. Bir test çözme e, planım var. Şu Akın Dil'in kitabından kırk Advanced Test diye. Buradan çözme planım var. Onu halledeceğim. Bir de dış ticaret çalışacağım. Günün planı bu şekilde. Hep birlikte başlayalım.
Çalışmaya kısa bir ara veriyoruz. Saat an itibariyle on beş on dokuzu gösteriyor. Saat on iki buçuk civarında çalışmaya başlamıştım. Videoda da gördüğünüz üzere. E, bu arada toplam on beş dakika mola verdim ya da vermedim. İşte çay aldım, su aldım. Onun dışında pür dikkat e, yazmaya devam ettim. Şu an yani bugün bu iki buçuk saatte, iki buçuk üç saatte altı sayfa. Evet, altı sayfa e, tez yazmışım. Gayet düzenli bir hani çerçeve oldu. Önceden okuma yapıp notlarımı aldığım için tek bir seferde altı sayfayı yazabilmiş oldum. Aslında devam etmem gerekiyor. Yarım bıraktım yani bugün daha çok yazabilirim. Ama ve lakin şimdi gidip bir yemek yapmam lazım. E, o yemeği yaptıktan sonra gelip biraz İngilizce çalışacağım. Akşam vaktim kalırsa teze bakacağım. Ya da tezin kalan sayfalarını yarına e, devam ettirmiş olacağım. Zaten ne yazacağım belli olduğu için hani şu an yazmayı bırakırsam kaçar e, hissiyle hareket etmiyorum. O yüzden içim rahat diyorum ve e, devam ediyoruz. Yemekten sonra tekrar burada olacağım. Yemeği yaptım, geldim ve artık tekrar çalışabilirim. Yemeğinin yemek pişip e, hazır olana kadar öyle diyelim. Artık yavaş yavaş ışık sönmeye başlıyor. Yani ışık sönmeye yalnız. Bugünkü kelimelerimin hepsini tezde kullandığım için konuşacak kelimem kalmadı, kusura bakmayın. Şey, e, ışık sönmeye başlıyordan kastım güneş batmaya <laughs> başlıyor. O yüzden şuradan ışığı ayarlayalım. Biraz daha hani aydınlık olsun. E, evet, şimdi ne yapacağım?
Bayağı dediğim gibi ilerledim. Aslında şu an daha çok yazacak yerim var. Yani yazmam da lazım. Ama ve lakin kelime de ezberlemem lazım. Çünkü İngilizce sınavına çok az kaldı. Yani, e, hani dedim bu sefer son sınav dedim ama çalışmazsam son sınav falan olmayacak. En azından bir süre beni idare edecek bir puan almam lazım. Onun için bunu, e, tezi aşağı indiriyorum akşam vaktim kalırsa ya da yatmadan önce. Çünkü akşam dışarı çıkıp sonra gelince tekrar kaldığım yerden devam etmeye çalışıyorum. Ee, bunu böyle koyalım. Ne yapalım şimdi? Buradan, e, kelimeleri tek tek çıkartacağım. Bir kağıda öncelikle not edeceğim. Zaten benim çalıştığım bir kağıdım vardı. Onları hep bulup göstereceğim size. E, onları not edeceğim. Tekrardan çalışmaya başlayacağım. Nereden çalışacağım? Hemen bir saniye. Evet, kitaplarımı aldım. Şimdi şunu bir kapatayım. Kaldırayım. Şimdi masayı çok beğeniyorum. Çok seviyorum ama masanın şu bölümü, e, üstüne dolap olduğu için tabii masanın belli bir kullanım alanı kaybolmuş oluyor. E, her böyle olunca da ben de birazcık dağınık çalışıyorum galiba. Yani en azından birkaç şeyi önümde göreyim de hani ne kadar işim olduğunu anlayayım. Yarım bırakmayayım hissiyle. O da yerden şey yapıyor. Arada işte çektiğim videoları parça parça çekince yüklüyorum bilgisayara, tekrardan kameradan çekiyorum derken şarj ettim kamerayı çalışırken falan filan derken dağıldı masa. Şimdi kaldığım yerden devam edelim. Ne yapacaktım? Öncelikle bu not defterinde neyi işaretledim? Ee, burada Gümrük Birliği üçüncü bölüm tezi yaz dedim. Yazdım. Ek, bunu işaretliyorum. Ee, ben hani yaz deyince bitir anlamında değil. Eğer bitir demiş olsaydım mesela işaretlemeyecektim. <laughs> Yaz dediğim için işaretliyorum. Bu tamamlandı. Şimdi beş e, metin Read for Speed'den okuyacağım. Buradaki metinlerden kırk tane kelimeyi çıkartacağım. Onun postunu Instagram'da paylaşıp bu kelimeleri ezberleyeceğim. O yüzden öncelikle çeviri yapmaya başlayacağım. Çalışmam tamamlanınca da oradaki kelimeleri de aynı zamanda bir yere not ediyor olacağım. Hatta önce farklı bir deftere not edip sonra başka deftere geçirebilirim. Öyle sanki daha güzel olacak. yirmi dördüncü bu arada ben parçadayım. Eğer elinizde sizin bu kitap varsa şu an yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci parçaları okuyacağım. Ama ilk etapta beşini okuyabilir miyim hemen? Bunu bilmiyorum. Bakalım. Hani bölüp akşam ikisini, sabah üçünü falan da yapabilirim. Şu an saat kaç onu da söyleyeyim. Saat dört buçuğa geliyor. dört yirmi beş civarı. Evet. Kağıt bulayım bir. Hı. Evet, kelime şey, müsvedde şeylerin devamı buradaymış. Buradan devam ediyoruz o zaman. İyi çalışmalar.
Şimdi iki tane metin çevirdim. Bu metinlerin e, kelimeleri bilmediğim ki kırk tane kelime çıkarttım metinlerden. Diğer kalan e, üç metni de okuyacağım. Onun kelimeleri bir sonraki bölüme kalacak. Öyle yapıyorum elimden geldiğince. Şimdi bu kelimeleri de sizinle paylaşmam gerekiyor. Söz verdiğim üzere paylaşımı da yapayım. İki metni okudum. Üç metin okumam kaldı. Onu yemekten sonra yapacağım. E, şimdi kırk metni siz, şey, kırk kelimeyi sizinle paylaşayım. Devam edelim.
Artık hava karardı. Yemeğimi yedim, kahvemi yaptım. Hatta kahvemi yarıladım. Suyumu aldım ve tekrardan masanın başına geçtim. Ama ben geçeli bir süre oldu. Yani kahveyi yaralayacak kadar vakit geçti ki kahve hatta buz gibi oldu. Ee, bu süreçte ne yaptım? Kalan üç metnin okumasını yaptım. kırk kelimeyi ezberledim. Saat altı buçuk, altı otuz beş. Kelimeleri de ezberledim. Sonra programdan bakınca eksik olarak çalışmamda ne kaldı kontrol ediyorum. İngilizce kelimeler ezberlendi. beş metin okundu. Gümrük Birliği üçüncü bölümün tezini yazıldı. Ee, Erasmus Koordinatörlüğü'nün sayfasında haber paylaşımı yapıldı. Instagram'da kırk kelimeyi paylaştım post olarak. Ve buna ek olarak bir test çözmem gerekiyordu İngilizce ile ilgili. Bir de dış ticaret çalışmam kalmıştı. İngilizce'de test çözmeyi kenara bırakıyorum. Bugün gerçekten, yani belki gözlerimden anlaşılıyordur, hiç halim yok. Ee, üstelik hani bir buçuk saat gibi bir süre sonra dışarı çıkacağım. O yüzden bir yarım saat kadar dış, dış ticaret çalışıp sonra kelimeleri ufak böyle bir tekrar edip, hatta kelimeleri yatmadan önce tekrar ederim. Sadece dış ticaret çalışıp sizlerle birazcık sohbet edip, edip kapanışı yapacağım. Artık cümle kurmakta ve <laughs> ağzımı toplamakta çok zorlanıyorum. Gerçekten yoruldum. Yani sabahtan beri bir sürü dersle uğraştım ama, e, değecek diye düşünüyorum inşallah sonunda. Şimdi benim zaten böyle bir defterim vardı farklı konuyla ilgili. Bir de buraları toplamam lazım ama artık yarın toplarım. E, zaten dış ticaretle ilgili böyle notlar almaya başlamıştım. Yeni başladım çalışmaya. Yani benim alanım uluslararası ticarette, ben yüksek lisans yapıyorum ama konuyla ilgili eksiklerim var takdir edersiniz ki. Ders dönemimde geçince teze yoğunlaştım. Konuyu kaçırıyorum. O yüzden dedim ki konuyla ilgili bilgim tamamlansın. Çünkü doktora sınavına girdiğimde de ister istemez bölümle ilgili sorular soracaklar. Bu noktada şimdi bir yarım saatlik, ne kadar sürer gerçi bilmiyorum ama hedefim yirmi beşinci sayfadayız. İşte bir otuz ikinci sayfaya kadar, e, gelmek. otuz otuz ikinci sayfaya kadar. Yani çok da zorlamayacağım kendimi. Çünkü yoruldum. Bakalım yarım saatte ne kadar olacak. Devam edelim.
Şimdi ben otuz iki sayfa falan çalışayım dedim. otuz otuz iki sayfa ama yirmi sekizinci sayfada yeni bir konu başlıyor ve bu konuyu yarım bırakmamam gerekiyor mevzuatla ilgili. İç mevzuat, dış mevzuat değil. O yüzden yirmi sekizinci sayfada kesip, e, diğerine yarın devam edeceğim. Aksi halde konu çok yarım kalacak. Yarım kalmaması gerekiyor. Yeni bir sayfalık not çıkartacak kadar okuma yaptım. Bunu da işaretleyeyim ve günü tek test çözmemiş olarak kapatmış olayım. O da artık, e, bugünün şeyi olsun, eksiği olsun. Onu da yarın değil öbür güne aktarırım. Çünkü yarın dışarı çıkacağım arkadaşlarımla. Kahvaltıya gideceğim için ona vaktim kalmayacak. Şimdi bugünden biraz bahsedelim. Bu vlog benimle birlikte bir günün nasıl geçiyor, nasıl motivasyonunu sağlıyorsun ya da masa başında ne kadar süre oturuyorsun sorusunu soran kişiler için özellikle, e, çekilen bir video oldu. E, çünkü tam olarak hani ben sabahtan oturuyorum ve çalışmaya başlıyorum dediğimde yeterli düzeyde hani anlaşılmıyor nasıl yani oluyor. O yüzden birlikte bir gün içerisinde nasıl çalıştığımı görelim istedim. Ben bugün çok erken hani uyanıp erken işlerimi hallettim. Sonra kahvaltıda biraz böyle keyif yapayım derken masanın başına geç oturdum. Yani aslında erken kalktım ama masa başına geç oturduğum bir gündü. Ne zaman oturdum? on iki buçukta. Yani on iki buçuk demeyelim çünkü ben öncesinde biraz zaten çalışmaya başlamıştım. İşte on iki, on iki diyebiliriz, evet. on ikide çalışmaya başladım. Şu an saat altı elli, e, yediye on var. Çok uzun süredir buralardayım. Yani arada sadece bir kırk dakika, bir saat galiba. Bir saat oldu sanırım. Yemek için işte pişirdim, yedimler toplam bir saat tuttu. Hadi çay kahve aldım geldimlerle bir buçuk saat olsun. Geri kalan bütün bu sürede masanın başındaydım. Zaten gözlerimi açamamamdan da yorgunluğum bellidir. Çünkü bilgisayara bakarak çalışmak gerçekten çok yoruyor. E, tezden belirli bir noktaya geldim. Yarın ve öbür günde üstüne çalışıp danışmanıma gönderebileceğim noktaya gelecek. Tabii danışmanıma gönderdikten sonra kendim üstüne çalışmaya devam edeceğim. E, bitirmeye çalıştığım bir tez.
Onun dışında günlük kelime çalışmamı yaptım. Çünkü dediğim gibi dün ve evvelki gün İngilizce çalışamadım bir türlü. Bugün neyi eksik yaptım ama o da eksik değil, gece tamamlayacağım. Hani ben bu Spotify üstünden podcast dinliyorum İngilizce demiştim. Hatta bir önceki videoda öneride bulunmuştum İngilizce Birlikte Çalışıyoruz videosunda. Onu tabii bugün dinleyecek vaktim olmadı çünkü hava çok soğuk ve yağmurluydu, yürüyüş yapamadım ama onu da artık yatmadan önce dinleyeceğim. Çok verimli bir gündü benim için. Yani inşallah sizin için de öyle olmuştur. Siz e, tabii ki yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz videonun altına. Oradan da sohbet etmiş oluruz. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Bu noktada nasıl bir çalışma sizin için daha uygun ya da bana önerebileceğiniz neler var? Bunları konuşabiliriz. Bunun dışında Instagram'dan e, size zaten bir soru cevap için kutucuk açtım. Oraya belirli sorular sordunuz. Bu hafta müsait olduğum bir vakitte size bu soruların cevaplarını vereceğim. Bir soru cevap videosu da çekeceğim. Burada da sorulara cevap ararız. Yine merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Oradaki soruları da toparlayıp hep birlikte cevaplandırmış olurum diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videolar gelsin diyorsanız yorum kısmında belirtebilir ya da beğenerek gösterebilirsiniz. Keza hani bu şekilde isterseniz yeni videoları da bu şekilde çekebilirim. Daha sık artık aktif olmaya çalışıyorum. Video içeriklerinde, yepyeni video içeriklerinde görüşmek üzere. Ee, iyi çalışmalar diliyorum çalışmaya devam edenlere, artık paydos diyenlere de tebrikler diyorum bugünkü vermiş oldukları emekten dolayı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.